Değerli arkadaşlar, yeni bir haftada yine sizlerle birlikteyiz. Bu yeni haftaya ekran görüntümde de gördüğünüz gibi çok önemli bir haberle başlıyoruz. Alexander Usyk ve Anthony A.J. Joshua, WBA, WBO ve IBF Dünya Ağır Siklet ünvan karşılaşmasının rövanşı ile ilgili resmi tarih ve mekan bildirildi. Yer Suudi Arabistan, Cidde. Tarih 20 Ağustos. Birazdan Eddie Hearn'ün de söyleyeceği gibi 20 Ağustos'ta tüm dünyanın gözleri Cidde'deki o ringe çevrilecek dedi Eddie Hearn. Tabii ki Eddie Hearn'e katılmamak mümkün değil. Çünkü boks hayranları çok uzun bir süredir zaten bu açıklamayı bekliyordu. Tabii ki boks izlemeyen çok önemli bir kitlede bu tür karşılaşmaları merakla bekliyorlar değerli arkadaşlar. Gerçekten çok önemli bir karşılaşma. Hikayenin adı da Kızıldeniz'de Öfke. Bu haberin detayını sizlere aktaracağım. Tabii ki ben haberi dün web sayfamızda tüm detaylarıyla birlikte paylaşmıştım. Kısa metraj videolar var. Lütfen web sayfamızı sık sık ziyaret etmenizi özellikle rica ediyorum. Elimden geldiğince çok güncel tutmaya, renkli ve eğlenceli bir hale getirmeye çalışıyorum web sayfamızı. O nedenle sizlerin desteğine ihtiyacım var. Sosyal medya hesaplarınızda da lütfen web sayfamızı paylaşın değerli arkadaşlar. Tabii ben hemen haberin detayını sizlere aktaracağım. Usyk ve Joshua 2 20 Ağustos'ta Suudi Arabistan'da sahnelenecek. İki kez eski dünya ağır siklet boks şampiyonu Joshua, WBA, WBO ve IBF ağır siklet dünya şampiyonu Usyk karşısında tüm kariyerini ortaya koyacak. Karşılaşma Matchroom Boxing tarafından organize edilecek ve Cidde, Suudi Arabistan'da sahnelenecek. DAZN tarafından tüm dünyaya canlı yayınlanacak. Joshua geçtiğimiz Eylül'de kendi evinde Usyk tarafından tek taraflı karşılaşmada tahtından indirilmişti. Joshua'nın temsilcisi Eddie Hearn, Joshua Usyk mağlubiyeti sonrasında hatalarını telafi edip skoru eşitlemek istiyor dedi. Neden Suudi Arabistan sorusu soruldu Eddie Hearn'e. Eddie Hearn rövanş karşılaşmasını İngiltere'de yapmayı çok istediklerini ancak Usyk'in ekibinin Joshua'ya yeniden avantaj sağlayacak bir noktada olmasının yerine çok daha büyük ödeme yapan Suudi Arabistan'da olmasını istediklerini söyledi. Yani Alexander Usyk'in ekibi bu karşılaşmayı Suudi Arabistan'da istemiş Eddie Hearn'ın açıklamalarına göre. Usyk ve ekibini çok daha büyük miktarda bir ödeme karşılığında Suudi Arabistan'ı seçtikleri için suçlayamayız dedi dış basın. Rusya ani şekilde Ukrayna'yı işgal etmemiş olsaydı bu maçın Ukrayna Milli Stadında olması da planlar arasındaydı. Şuraya bir nokta koymak istiyorum hemen aklıma gelmişken.
İlk karşılaşma sonrasında Alex Krassyuk, Alexander Usyk'in menajeri bir açıklamada bulunmuştu. Çünkü ikili arasında bir sözleşme vardı ve Krassyuk bu rövanş karşılaşmasını Ukrayna'da yapmak istiyoruz. Alexander Usyk hep zaten dışarıda maçlar yaptı. Şampiyonluklarını hep dışarıda kazandı. Bu bizim için de çok önemli bir başarı. Bu nedenle bu karşılaşmanın Ukrayna'da milli stadımızda olmasını istiyoruz diye bu şekilde bir açıklamada bulunmuştu. Tabii daha sonra Eddie Hearn yine İngiltere'de olmasıyla ilgili çok açıklamalarda bulundu. Tabii ki Rusya'nın ani bir şekilde Ukrayna'yı işgal etmesi tüm bir planları alt üst etti. Dolayısıyla da çok daha büyük ödeme yapan yer Suudi Arabistan mekan olarak seçildi. Geçtiğimiz Eylül'de Londra'da yapılan karşılaşmada Usyk 12 roundun 10'unu almış görünüyordu. Resmi skor kartları 112-117, 113-115, 112-116 olarak sonuçlanmıştı. Böyle bir skorla bir galibiyet kazanılması pek mümkün görünmüyor dedi dış basın. Anthony Joshua 24 galibiyeti var, 2 mağlubiyeti var ve 22 nakavtı var. Büyük hayal kırıklığı olan ikinci mağlubiyetinin intikamını alabilmek için tarihe geçmeyi planlıyor. Büyük rövanşa bugün itibariyle 2 ay var. Joshua kendi evinde küçük düşürücü yenilginin intikamını alacağına dair iddiasında haklı çıkarsa kariyeri yeniden canlanacak. Boks hayranları ve medyadan yeniden büyük övgüler alacak. Matchroom Boxing ile kazanılan büyük paralar gelmeye devam edecek ve her şey yeniden yoluna girecek. Joshua Ağustos'taki rövanşta knockout'la asil bir zafer bekliyor. Ancak bir yenilgi yaşaması her şeyi mahveder. Joshua geçtiğimiz hafta DAZN ile uzun süreli harika bir sözleşme imzaladı. Joshua'nın gelecekteki maçları DAZN'da yayınlanacak. Ağustos'ta Joshua bir mağlubiyet daha yaşarsa DAZN'u da çok kötü bir durumda gösterecek. Joshua kendi evinde 3 büyük kemerini 12 roundluk tek taraflı maçta Alexander Usyk'e kaptırmıştı. O tarihten beridir birçok boks hayranı daha fazla mağlubiyet yaşamaması için 32 yaşındaki Joshua'ya tehlikeli Usyk'ten uzak kalmasını, bunun yerine büyük miktarda paralarla WBC şampiyonu Tyson Fury'e odaklanmasını tavsiye etti. Çok önemli isimler, spor adamları, antrenörler Anthony Joshua'ya kesinlikle araya maç almasını, bir veya iki maç almasını tavsiye ettiler. Ama Anthony Joshua rövanş yapmakta ısrarcı oldu. Bu arada Tyson The Gypsy King Fury, Deontay Wilder ve Dillian Whyte maçları sonrasında devam etme hırsını da kaybetmiş görünüyor.
Joshua WBA, WBO ve IBF unvanlarını geri alabilmek için Usyk'le karşılaşmaya karar verdi. 2019 Haziran'ında kariyerinin ilk mağlubiyetini yaşadığı Andy Ruiz Jr. yenilgisinde yaptığı gibi Joshua yeniden kazanabileceğine inanıyor. Ancak arada çok önemli bir detay var. Usyk, Andy Ruiz'in koca bir deveyi tüstüm yuttuğu gibi ringe çıkmayacak ve idman kampını da asla aksatmayacak. Eddie Hearn açıklamasının devamında bu maçta her şey ortada olacak. Bundan daha büyük bir maç olamazdı dedi. Biz Oleksandr Usyk'in çok muhteşem bir boksör olduğunu biliyoruz. Bunu zaten ilk maçta gördük ama Anthony Joshua bugüne kadar olmadığından çok daha kararlı. Şüphesiz 20 Ağustos'ta tüm dünyanın gözü o ringte olacak. Hataları telafi etmek için geri sayım başladı dedi Eddie Hearn değerli arkadaşlar. Tabii ben bununla ilgili bu habere ilave olaraktan mesajlar geldi arkadaşlar. Hani soruyorlar hangi boksör ne kadar alacak gibi sorular geliyor. Resmi rakamlar henüz açıklanmadı arkadaşlar. Ancak bu karşılaşmayla ilgili Anthony Joshua'nın alacağı miktarın 100 milyon plus, yani 100 milyon ve üstünde bir rakam olacağı söylenildi. Hatta ben bu videolu içeriği hazırlamadan İngiltere'deki sayfalara tekrar baktım. Hani dedim acaba fiyatla ilgili, bütçeyle ilgili bir açıklama var mı diye. Henüz bir açıklama yok. Dolayısıyla hala daha Anthony Joshua'nın alacağı miktar 100 milyon plus olarak haber yapılmıştı. Oleksandr Usyk'in alacağı miktar bunun içerisinde yok. Hatta bir mukayesede bulunulmuştu. Andy Ruiz Jr. rövanş maçında Joshua'nın aldığı miktarın 66 milyon olduğu, hani bir ara 85 milyon konuşulmuştu. Tabii ki Joshua da açıklamasında bunun vergileri var dedi ve ekibiyle ilgili bazı açıklamalarda bulundu. Hepsi bana ait değil bu miktarın diye Joshua bu tarz açıklamalarda bulunmuştu. Ama tabii ki Suudi Arabistan bu karşılaşmaya çok daha büyük miktar teklif etti diye haberler bu yönde. Tabii ki önümüzdeki günlerde boksörlerin alacağı miktarlarla ilgili de net bir açıklama yapılacaktır. Tabii ki karşılaşma biliyorsunuz hani batıda değil Orta Doğu'da oluyor. Dolayısıyla belki çok daha büyük miktarda paralar veriliyordur. Ama onlar belki basına yansımıyordur. Bunları bilemiyoruz. Çünkü batıdaki gibi bir şeffaflığın ben orada olacağını pek tahmin etmiyorum değerli arkadaşlar. Tabii ki önemli bir karşılaşma. Ben hemen şunu da belirtmek istiyorum. Bu arada Anthony Joshua DAZN'la çok uzun süreli bir sözleşme imzaladı. Yani bu da 100 milyon plus yine DAZN'la yapmış olduğu bu sözleşmeden kazanacağı miktar değerli arkadaşlar. Tabii ki şimdi çok önemli spor adamları, dünya genelindeki boks hayranları, Bu karşılaşmada Anthony Joshua'yı underdog, yani zayıf taraf, yani kaybetmesi büyük muhtemel rakip olarak görünüyor Anthony Joshua. Ama böyle bir ortamda DAZN'un Joshua ile uzun süreli bir sözleşme imzalaması da çok düşündürücü oldu. Şimdi bütün dünyadaki insanların söylediği bu açıklamaları DAZN takip etmiyor mu? Muhtemelen takip ediyordur ama hani Joshua'nın underdog olduğunu biliyor ama buna rağmen Joshua ile sözleşme imzalaması da biraz düşündürücü. Tabii ki Oleksandr Usyk'in biliyorsunuz çok özel bir durumu var şu anda. Hatta kampından gelen bazı haberler vardı. Bunlar ne derecede doğru bunu bilemiyoruz. Çünkü bu kaynak daha önce de ben söylemiştim. Hani bazı söylediklerinde çelişkiler oldu. Sıklıkla da söylediği, yapmış olduğu haberler doğru çıkıyor. Oleksandr Usyk'in kampından gelen birisinin yapmış olduğu açıklamaya göre Usyk'in mental sorunlar yaşadığından bahsetti. Ama tabii ki bunlar pek dünya basınında pek ilgi görmedi. Ne derecede doğru bunu bilemiyoruz ama sonuç olarak Usyk'in ülkesi şu anda işgal altında. Tamam, kendisi ve ailesi ülke dışında ama sonuçta arkadaşları orada, çocukluk arkadaşları orada, komşusu orada, birlikte çalıştığı insanların hepsi orada. Yani bunlar kolay şeyler değil değerli arkadaşlar. Dolayısıyla Anthony Joshua için bu bir fırsat aslında. Eğer Oleksandr Usyk'i bakalım geçebilecek mi? Biliyorsunuz Robert Garcia ile çalışmalara başladı. Tabii ki daha önceki açıklamalarımızda da söyledik. Anthony Joshua'nın teknikle ilgili bir sorunu, bir sıkıntısı yok. Anthony Joshua çok güçlü bir boksör. Anthony Joshua'nın sorunu dayanıklılıkla ilgili, yumruk direnciyle ilgili ve bu da böyle idmanla düzelecek bir problem değil. Bazen arkadaşlar yazıyorlar, muhtemelen genç arkadaşlar yazıyorlar. Hani bu çene düzelir mi? Çene düzelmez. Çene zayıflığı düzelmez. Düzelseydi David Price bununla ilgili çalışmalar yapardı. David Price ki biliyorsunuz Povetkin'le yapmış olduğu karşılaşmada Povetkin'e neler yaptı? Yani Povetkin'i 2-3 metre geriye püskürttü. Deontay Wilder gibi belki güçlü değil ama Deontay Wilder gibi güçlü yumruklar atan birisi David Price. Ama adamda çene zayıf. Yani rüzgar bile, şiddetli bir rüzgarda bile bu dev gibi adam sallanıyor. Adam ne yaptı? Kariyerini sonlandırmak durumunda kaldı. Çünkü çenesi problem. O nedenle de mutlaka bir çatışma olacak ve o çatışmada, çünkü Joshua, ben bunu daha önceki haberlerimde de söyledim. 3. roundda zaten sunucu bile diyor ki Joshua'nın bacakları gitti. Çünkü Joshua bu tür bir kontraya maruz kaldığında, kafasına bir yumruk aldığında Joshua'nın bacaklar iptal oluyor arkadaşlar. Yani bu da Robert Garcia'nın yapacağı bir şey değil. Tamam, Robert Garcia Meksika stiliyle yıpratıcı, bir stil gösterebilir. Ama sonuçta bu adam yumruk alabiliyor, Alexander Usyk. Biz bunu gördük. Benim en çok merak ettiğim şey zaten Alexander Usyk acaba Joshua'dan aldığı o yumruk karşısında ne tür bir reaksiyon verecek? Kafasına aldığı yumruklarda herhangi bir şekilde bir reaksiyon vermedi Alexander Usyk. Ama vücuduna alınan yumruklarda İngilizlerin o buckle dediği büküldü. Bunu gördük, canı yandı. Bakalım Joshua bunların devamını getirebilecek mi? Bunları da karşılaşmada göreceğiz değerli arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlı bir karşılaşma olacak. Ben daha önce de söylediğim gibi iyi olan kazansın. Ama Joshua bu karşılaşmayı kaybederse kariyeri biter. Kariyeri biter şundan dolayı diyorum, son günlerde yapmış olduğu açıklamalar, işte üniversite öğrencileriyle yaşadığı problemler, bunlar çok ciddi şeyler. Yani bizim toplumda bu tür şeyler pek ilgi görmüyor ama ne olacak canım gibi açıklamalar yapılıyor ama bunlar çok önemli şeyler. Üniversite öğrencilerinin kaldığı yeri basması, daha sonra Joe Joyce'la 10 sene önce yapmış olduğu sparring'den bir bölümü paylaşıyor. Biz de çok safız ya, öbür bölümlerini hiç düşünmüyoruz. Kendinin üstün olduğu bir bölümü paylaşmış. Bunlar çirkin şeyler. Yani sonuçta sparring orası bir mahremdir. Orası anlatılmaz. Ama Anthony Joshua'nın ekibi veya Anthony Joshua bunu sızdırdı. Bununla ilgili Joe Joyce'un açıklamaları var. Ben onunla ilgili detaylı paylaşımı da yapacağım. Dolayısıyla tüm bunlar nedir? Joshua'nın psikolojisinin dağıldığının bir işareti. Tabii ki bununla ilgili bir açıklamada bulundu. Ben sosyal medya hesabımızdan da paylaştım. Yapmış olduğu açıklamada 3. kez çoklu kemerler dünya şampiyonu olarak tarihe geçmek için randevu tarihini aldım dedi. Ne büyük bir fırsat. Mutlu dövüşçü en tehlikeli dövüşçüdür. Bugüne kadarki en iyi şekilde motive olmuş en mutlu dövüşçüyüm dedi Anthony Joshua. Tabii ki her ikisi de knockout yapmak için gelecekler arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hani ben daha önceki açıklamalarımda da söylemiştim. Her ikisi de knockout için geliyor. Bunu zaten kendi açıklamalarında da söylüyor zaten Anthony Joshua. Dolayısıyla asil bir zafer peşinde Joshua. Şayet bu karşılaşmayı kazanamazsa ben Joshua'nın devam edeceğini hiç zannetmiyorum. Çünkü Usyk'le problemler yaşayabilir. Ama Joshua'yı hemen öyle alaşağı etmememiz gerekiyor. Çünkü Joshua, inanın bana, Tyson Fury ile çok daha farklı bir performans sergiler. Ben çok görmek istiyorum. Anthony Joshua'yı Joe Joyce'la görmeyi çok istiyorum mesela. Anthony Joshua'yı Luis Ortiz'le görmeyi çok istiyorum. Yine alttan gelen çok önemli isimler var. Bu isimlerle görmeyi çok istiyorum. Ha, Usyk karşısında problem yaşayabilir. Ama bu isimlerle gerçekten çok daha mükemmel bir performans sergileyecektir Anthony Joshua değerli arkadaşlar. Tabii ki bununla ilgili daha çok fazla açıklamalar yapacağız. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle, esen kalın.